İnsan cinsinin imtihanıdır bu dedik. İnsansan bu imtihana muhatap olacaksın. İki, Allah'ın bu imtihanda kimseye muafiyeti yoktur. Tam aksine yaklaştıkça Allah'a imtihanın kapasitesi artar. Bir öğrenciye ilkokulda sorulan imtihanla üniversitede sorulan imtihan aynı mı? İlkokulda iki çarpı iki kaç eder diyorlar. Ama liseye gelince iki bilinmeyenli formülü soruyorlar. Üniversiteye gelince hiç bilinmeyen formülden şimdi sen formül üret diyorlar. Ben biraz daha ilerleyeceğim diyorsan, şimdi doktora tezi yap, bir formül icat et bize diyorlar. Yükseliyorsun çünkü. Selamun aleyküm, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dersen sadece, aleyküm selam kıl namazını, işler yarı yamalak iyi gider. Kaç bin senede cehennemdeki barikatlardan sonra cennete gidersin. Öyle değil, bizim biraz mesafeli olsun Müslümanlığımız, şöyle bir Ebu Bekirlere doğru gidelim dedin mi başlar. Ne kadar istiyorsan artık, kaç numara istediysen. Ya Ebu Bekir'i boş ver. Biz böyle uzaktan Hasan Basri'lere filan yanaşalım diyorsan, bir yetmiş seksen sene sürünürsün o zaman. Ebu Bekirleşelim diyorsan, sana hayat yetmez. Çok istiyorsun çünkü. Hem yüksek istiyorsun, hem de evde oturacaksın. Sadece maaş gelecek. O haram para olur. Helal para olmaz ki. Helal kazanman için, haram değil helal yemen için, senin meşakkatlerinin de çok olması lazım. Peygamberler de öyle. Ebu Bekirler de öyle. Hasan Basri'ler de öyle. Allah dostlarında böyle. Muafiyet yok kardeşler.